Ayetlerle Kardeşlik ve Hukuku. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur. Kardeşlik birlikte dayanmayı gerektirir. Yoksa siz, sizden öncekilerin başına gelenler, sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler, Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Bakara Suresi iki yüz on dördüncü Ayet. Yetim kardeşlerimize karşı tavrımız esirgeyici olmalıdır. Bir de sana yetimleri soruyorlar. De ki, onların durumlarını düzeltmek hayırlıdır. Eğer onlara karışıp birlikte yaşarsanız sakıncası yok. Onlar da sizin kardeşlerinizdir. Allah, bozguncuyu yapıcı olandan ayırır. Allah, dileseydi sizi zora sokardı. Şüphesiz Allah, mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bakara Suresi iki yüz yirminci Ayet. Muhabbetimizin kaynağı Allah'tır. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de, O, kalplerinizi birleştirmişti. İşte O'nun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de, O sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerine böyle apaçık bildiriyor ki, doğru yola eresiniz. Ali İmran Suresi yüz üçüncü Ayet. Gücümüz Allah'tan geliyor. Allah size yardım ederse, sizi yenecek yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa, ondan sonra size kim yardım edebilir? Mü'minler ancak Allah'a tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi yüz altmışıncı Ayet. Kardeşler arasında yarışmak önemlidir ama hayırda. İyilik ve takva, Allah'a karşı gelmekten sakınma üzere yardımlaşın. Ama günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Çünkü Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Maide Suresi ikinci Ayet.
Din kardeşliği, kan kardeşliğinden önce gelir. Ey iman edenler! Eğer küfrü imana tercih ederlerse, babalarınızı ve kardeşlerinizi bile dost edinmeyin. İçinizden kim onları dost edinirse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Tevbe Suresi yirmi üçüncü Ayet. Çağın muhacirlerine karşı ensar olabilmek, kardeşliğin tezahür şeklidir. İman edip hicret eden ve Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, işte onlar birbirlerinin velileridir. İman edip hicret etmeyenlere gelince, hicret edinceye kadar onların velayetleri size ait değildir. Eğer din konusunda sizden yardım isterlerse, sizinle aralarında sözleşme bulunan bir kavme karşı olmadıkça yardım etmek üzerinize borçtur. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Enfal Suresi yetmiş ikinci Ayet. Dünyada fitne ve fesat çıkmaması için dayanışma. İnkar edenler de birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunların gereğini yapmazsanız, yeryüzünde bir karışıklık ve büyük bir bozulma olur. Enfal Suresi yetmiş üçüncü Ayet. Gerçek müminlerden olmak için dayanışma ve yardımlaşma. İman edip hicret eden ve Allah yolunda cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bir bağışlanma ve bol bir rızık vardır. Enfal Suresi yetmiş dördüncü Ayet. Din uğrunda yardımlaşma en kutsal görev. Ey iman edenler! Allah'ın yardımcıları olun. Nasıl ki Meryem oğlu İsa da havarilere, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kimdir demişti. Havariler de, biz Allah'ın yardımcılarıyız demişlerdi. Bunun üzerine İsrailoğullarından bir kesim inanmış, bir kesim de inkar etmişti. Nihayet biz inananları düşmanlarına karşı destekledik. Böylece üstün geldiler. Saf Suresi on dördüncü Ayet. Bela ve cezayı celbetmemek için.
De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz bir ticaret ve beğendiğiniz meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevgili ise, artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah, fasık topluluğu doğru yola erdirmez. Tevbe Suresi yirmi dördüncü Ayet. Kardeş olmak, kardeşlerin arasını bulmayı gerektirir. Eğer inananlardan iki grup birbirleriyle savaşırlarsa aralarını düzeltin. Eğer biri ötekine karşı haddi aşarsa, Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar haddi aşan tarafa karşı savaşın. Eğer Allah'ın emrine dönerse, artık aralarını adaletle düzeltin ve onlara adaletli davranın. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Hucurat Suresi dokuzuncu Ayet. Mümin olmak, kardeş olmaktır. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Hucurat Suresi onuncu Ayet. Kardeş olmak zanda bulunmamayı ve gıybet etmemeyi gerektirir. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Hucurat Suresi on ikinci Ayet. Kardeşler aralarında üstünlük takvaya göredir. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Hucurat Suresi on üçüncü Ayet.
Kardeşlik, irtihal eden geçmiş kardeşlerimize karşı vefalı davranmayı gerektirir. Onlardan sonra gelenlerse şöyle derler: Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Haşr Suresi onuncu ayet. İman kardeşliği, dinin karşısında yer alan kimselere karşı mesafeli durmayı ve tavır almayı gerektirir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri yahut kendi soy sopları olsalar bile Allah'a ve peygamberine düşman olan kimselere sevgi beslediğini göremezsin. Mücadele Suresi yirmi ikinci ayet. Kardeşlik, hakkı tavsiye etmeyi gerektirir. Andolsun zamanı ki, insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Asr Suresi. Kardeşlik, merhametleşme, yardımlaşma ve zorluk günü birlikte direnebilmektir. Sarp yokuşun ne olduğunu sen ne bileceksin? O tutsak bir boynu çözmek, köle azat etmektir. Yahut şiddetli bir açlık gününde kendisiyle yakınlı olan bir yetimi yahut yerde sürünen bir yoksulu doyurmaktır. Sonra da iman edenlerden olup birbirine sabrı tavsiye edenlerden, birbirine merhameti tavsiye edenlerden olanlar var ya, işte onlar ahiret mutluluğuna erenlerdir. Beled Suresi on iki ila on yedinci ayetler. Kardeşlik, bağışlamayı ve hoşgörüyü gerektirir. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazuyla yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Furkan Suresi altmış üçüncü ayet. Kardeşlik, kardeşine karşı öfkeyi yutmayı gerektirir. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayet.
Kardeşlik, kötülüğü iyilikle savmayı gerektirir. İşte onların sabredip kötülüğü iyilikle savmaları ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcamaları karşılığında mükafatları kendilerine iki kez verilecektir. Kasas Suresi elli dördüncü Ayet. Kardeşlik selamlaşmayı, ilişkiyi diri tutmayı gerektirir. Size bir selam verildiği zaman, ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Nisa Suresi seksen altıncı Ayet. Kardeşlik zulme düşmüş olanı onun lehine olmak üzere destek olmamayı gerektirir. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra size yardım da edilmez. Hud Suresi yüz on üçüncü Ayet. Kardeşlik, dost seçiminde hassas olmayı gerektirir. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Kendi aleyhinize Allah'a apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Nisa Suresi yüz kırk dördüncü Ayet. Kardeşlik, kardeşine nasihatta bulunmayı gerektirir. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Ali İmran Suresi yüz dördüncü Ayet. Kardeşlik, kardeşine nasihatta bulunmayı gerektirir. Siz, insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Kitap ehli de inansalardı elbette kendileri için hayırlı olurdu. Onlardan iman edenler de var. Ama pek çoğu fasık kimselerdir. Ali İmran Suresi yüz onuncu Ayet. Kardeşlik dayanışmadır. Ey iman edenler! Sabredin. Sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Cihad için hazırlıklı ve uyanık olun. Ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Ali İmran Suresi iki yüzüncü Ayet.
Kardeşlik dostluktur, velayettir. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah merhamet edecektir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Tevbe Suresi yetmiş birinci Ayet. Darda kalan bir kardeşe verilen borç, kardeşliğin bir gereğidir. Kimdir Allah'a güzel bir borç verecek o kimse ki, Allah da o borcu kendisine kat kat ödesin. Rızkı Allah daraltır ve genişletir. Ancak O'na döndürüleceksiniz. Bakara Suresi iki yüz kırk beşinci Ayet. Diğergamlık, isar, kardeşliğin zirve bir halidir. Onlardan, muhacirlerden önce o yurda, Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleştirmiş olanlar, hicret edenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile, onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Haşr Suresi dokuzuncu Ayet. Kardeşlik, hüsnü zanda bulunmayı gerektirir. Bu iftirayı işittiğiniz zaman, iman eden erkek ve kadınlar, kendi din kardeşleri hakkında iyi zan besleyip de, bu apaçık bir iftiradır deselerdi ya. Nur Suresi on ikinci Ayet. Kardeşlik, emanete riayet etmeyi ve sözünde durmayı gerektirir. Yine onlar ki emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler. Mü'minun Suresi sekizinci Ayet. Kardeşlik, adaletle muamele etmeyi gerektirir. Allah, size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah, bununla size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah, hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Nisa Suresi elli sekizinci Ayet.
Kardeşlik, adaletle muamele etmeyi gerektirir. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz, sakın ha sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Bu, Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah, yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Maide Suresi sekizinci Ayet. Kardeşlik, küçük görmemeyi gerektirir. Küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, övüngeni sevmez. Lokman Suresi on sekizinci Ayet. Kardeşliği bozmamak için güzel konuşmak elzemdir. Kullarıma söyle, İnsanlara karşı en güzel sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. İsra Suresi elli üçüncü Ayet. Kardeşlik beden diliyle de olsa kardeşini rencide etmemeyi gerektirir. İnsanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline. Hümeze Suresi birinci Ayet. İftira, kardeşliğe vurulan en büyük bir darbedir. İffetli ve haklarında uydurulan kötülüklerden habersiz mümin kadınlara zina isnat edenler, gerçekten dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir. Onlara çok büyük bir azap vardır. Nur Suresi yirmi üçüncü Ayet. Kardeşinde olan meziyete haset etmemelidir. Haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım. Felak Suresi beşinci Ayet. Müminin mümine canı haramdır. Kim bir mümini kasten öldürürse, cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa Suresi doksan üçüncü Ayet. Müminin mümine ırzı haramdır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. İsra Suresi otuz ikinci Ayet.
Kardeşini küçük görme, ona kötü lakaplar verme. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Hucurat Suresi on birinci Ayet. Kardeşine karşı ön yargılı olma. Ey iman edenler! Allah yolunda sefere çıktığınız zaman gerekli araştırmayı yapın. Size selam veren kimseye, dünya hayatının geçici menfaatine, ganimete göz dikerek, sen mümin değilsin demeyin. Nisa Suresi doksan dördüncü Ayet. Kardeşin hakkında sana getirilen haberi tetkik etmeden hakkında karar verme. Ey iman edenler! Size bir fasık bir haber getirirse, bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Hucurat Suresi altıncı Ayet. Kardeşine karşı affedici ol ve ona karşı güzel konuş. Güzel bir söz ve bağışlama, peşinden gönül kırma gelen bir sadakadan daha hayırlıdır. Allah her bakımdan sınırsız zengindir, halimdir. Hemen cezalandırmaz, mühlet verir. Bakara Suresi iki yüz altmış üçüncü Ayet. Mümin kardeşin dışındakilerden sırdaş edinme. Ey iman edenler! Sizden olmayanlardan hiçbir sırdaş edinmeyin. Onlar size fenalık etmekten asla geri kalmazlar. Hep sıkıntıya düşmenizi isterler. Onların kinleri konuşmalarından apaçık ortaya çıkmıştır. Kalplerinde gizledikleri ise daha büyüktür. Eğer düşünürseniz size ayetleri açıkladık. Ali İmran Suresi yüz on sekizinci Ayet. Kardeşine tembellik aşılama. İmana dayalı kardeşliğin değerini unutma. Gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten iman etmiş kimseler iseniz, üstün olan sizlersiniz. Ali İmran Suresi yüz otuz dokuzuncu Ayet.
Kardeşine gerektiğinde danışmasını bil. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın, onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet. Onlar için Allah'tan bağışlama dile. İş konusunda onlarla müşavere et. Bir kere de karar verip azmettin mi, artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu Ayet. Hakiki kardeşlik, ahirette devam eden kardeşliktir. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar, Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Nisa Suresi altmış dokuzuncu Ayet. Gerçek dostluk takva üzere olursa, kıyamette fayda verecektir. O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında, dostlar birbirine düşman olurlar. Zuhruf Suresi altmış yedinci Ayet. Darda kalan kardeşinin mutlaka yardımına koşmalısın. Size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbimiz, bizleri halkı zalim olan şu memleketten çıkar. Katından bize bir dost ver. Bize katından bir yardımcı ver diye yalvarıp duran zayıf ve zavallı erkekler, kadınlar ve çocukların uğrunda savaşa çıkmıyorsunuz. Nisa Suresi yetmiş beşinci Ayet. Hayırlı işlerde kardeşine daima yardımcı olmalısın. Kim güzel bir işte aracılık ederse, ona o işin sevabından bir pay vardır. Kim de kötü bir işte aracılık ederse, ona da o kötülükten bir pay vardır. Allah'ın her şeye gücü yeter. Nisa Suresi seksen beşinci Ayet. Ayetlerle Kardeşlik ve Hukuku. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur.